beş ay önce ev olarak kullanmak üzere kiraladığı dükkanda yarı çıplak halde ölü bulundu. Olay Battalgazi ilçesine bağlı Kavaklıbağ mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Turgut Temelli Caddesi üzerinde bulunan bir iş merkezinin üçüncü katında beş ay önce bir dükkanı ev olarak kullanmak üzere kiralayan altmış yedi yaşındaki Hayati Özesen'in yaşadığı adrese giden mülk sahibi kapısı açık olan dükkanda şahsı kanepe üzerinde yarı çıplak ve hareketsiz halde buldu. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri yönlendirildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. İlk belirlemelere göre donarak ya da kalp krizi sonucu hayatını kaybettiği değerlendirilen ve uzun bir süre önce eşinden ayrılarak yalnız yaşadığı öğrenilen Özesen'in cenazesi, Cumhuriyet Savcısı ile polis ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.